Şimdi aynı zamanda o röportajlardan birinde yine bir vatandaşımız diyor ya orada, ya ben hani bu enflasyon rakamlarına da pek güvenmiyorum diye. Niye? Zaten bir güven sorunu var da ama işin bir başka boyutu daha var. Bir süredir söylüyorduk biz bunu. Alaaddin Aktaş Ekonomim Gazetesi'nde çok da yazdı, üzerine gitti de. Şöyle, TÜİK'in yeni, yani bu sene itibariyle yeni bir hesaplamaya geçmesi durumu var ya. Orada gıdanın ve kiranın ağırlığının azalması. Gıda, kira, fiyat azalmıyor bakın. Enflasyon sepetindeki, TÜFE'deki ağırlığı azalıyor. Bu ne demek? Bu enflasyon düşük çıkacak demek. Bugün buna işaret etmiş yine. Bir iletelim sevgili izleyiciler. Bir kısmını Ekonomim Gazetesi'nde Alaaddin Aktaş'ın yazısının bir kısmı. Enflasyonda 2026'da sanal düşüş var diyor. Bakın bu önemli ve bunun yolu çoktan yapıldı. 2025'te TÜFE %30,89 arttı ama TÜFE kapsamında %6,8 ile en fazla ağırlığa sahip olan kiradaki artış %61,6 oldu. Bu ne demek biliyor musunuz? Kira hariç hesaplanmış olsaydı TÜFE'deki artış %28,5 dolayında olacaktı. Önemli. Hani filmlerde olur ya diyor, ara ara geçmişe dönülür, öyle yapalım. Ağırlık belirlemede yeni yönteme geçilmeseydi kiranın geçen yıl 6,8 olan ağırlığı bu yıl ne olurdu sorusuna bir yanıt arayalım. Bu durumda 2026'da kiranın ağırlığı en geniş marjda %8-8,5 arasında. Muhtemelen de %8,3 dolayında olurdu. Bu sene böyle olurdu o hesaplamaya göre. Ama diyor ki şimdi yeniden bugüne dönelim. Kiranın TÜFE'de geçen yıl %6,8 olan ağırlığı bu yıl düşecek. Kiranın ağırlığında gerileme olacağını TÜİK yetkilileri de 9 Aralık'ta yeni ağırlıklar konusunun ele alındığı bilgilendirme toplantısında bunu ifade etti zaten diyor. Ama devamı var, bir bakalım. Diyor ki peki düşüş ne kadar olacak? İşte orası henüz bilinmiyor. En azından bizler bilmiyoruz. Çünkü ulusal hesaplarda 2025 verileri henüz ortada yok ve bir tahmin yapılacak. Ama şunu biliyoruz, ulusal hesaplardaki konut harcamalarının ağırlığı ve dolayısıyla kiranın ağırlığı düşük görünüyor. Bu da TÜFE'ye yansıyacak diyor. Sonra gıdadan da bahsediyor yazısında. Çünkü dar gelirlinin en çok belki de harcama yaptığı bir kira, iki gıda zaten sevgili izleyiciler. Gıdanın da bu sepetteki ağırlığı azalacak. Onu da anlattıktan sonra geliyor ve diyor ki dolayısıyla 2026'da bir yandan kiranın bir yandan gıdanın ağırlığını aşağı çekilmesi sonucunu verecek yöntemle birlikte enflasyon yaşanandan çok daha düşük açıklanacak ve TÜİK'in oranlarına olan güvensizlik daha da büyüyecek. Durum ortada. Yani kağıtta yazanla sizin cebinizdeki şey birbiriyle eşleşmeyecek. Durum bu. Durum bu. Zaten söylüyorduk, bir kez daha ifade etmiş olalım ama bakın ağırlık kaça düşecek, ne olacak orası bile belirsiz. Onu bile paylaşmaya ihtiyaç duymuyorlar yani. Anlatmaya bile ihtiyaç duyulmuyor. Ne kadar acı bir şey.